Antalya'nın güneşli ama soğuk gününden herkese merhabalar. Bugün sizinle Hyundai'nin amiral gemisi olarak geçen arabalarından biri olan Hyundai Sonata'yı konuşacağız, Sonata'yı tartışacağız ve Sonata'yı deneyimleyeceğiz. Tabii güzel bir araba, şık bir araba ve aynı zamanda konforlu bir araba. Tabii bu arabayı biz bir deneyimli beyefendiyle beraber deneyeceğiz. Onu yanımıza çağırmadan önce araba hakkında birkaç küçük bilgi vermek istiyorum size. Araba şu an, daha doğrusu deneyeceğimiz araba 2010 yılında üretilmiş 2010 model bir araba. Aynı zamanda 2.0 CRDI motoruyla gelen bir araba. Tabii bizim deneyeceğimiz araba full artı full bir araba. Ama hani siz eğer ki tercih ederseniz ve bu arabayı bulabilirseniz eğer, bu tarz bir arabayı bulabilirseniz eğer size önerilerimiz araba içindeki deneyimimizle beraber olacak. Şimdi isterseniz araba içindeki deneyime geçmeden önce arabayı deneyimleyeceğimiz beyefendiyi çağıralım. Demir Bey, buyurunuz.
Merhabalar.
Merhabalar. Demir abi nasılsın? Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Bugün sizin arabayı aldık. Arabayı bir deneyeceğiz.
Hayırlı olsun. <laughs> Deneyimleriz, deneriz. Merak ettiğiniz şeyleri sorarsınız.
Tabii ki, tabii ki.
Bildiğimiz kadarıyla cevaplarını veririz.
Araba içindeki zaten deneyimlerimizde, sayın seyircilerimizle de bunları paylaşacağız.
Evet.
Dilerseniz buyurun biz arabanın içine geçelim.
Tabii.
Ondan sonra biz arabanın içine geçiyoruz. Tabii biz yola çıkana kadar, deneyimlerimize başlayana kadar sizinle de arabanın hani güzel fotoğraflarını paylaşalım diyoruz. Buyurun biz arabaya geçelim, siz de fotoğraflara geçin.
Banging the drum like dum dee dee day. I know you want it in the worst way. I wanna hear you calling my name like hey mama, mama, hey mama.
Merhaba sayın seyirciler, sizinle aracın dış dizaynını paylaşmıştık. Fotoğraflarımızı gördünüz. Umarız ki beğenmişsinizdir. Şu anda aracın içerisindeyiz ve Demir abimizle beraber aracı deneyimleyeceğiz. Şimdi ilk başta ben Demir abiye sormak istiyorum. Demir abi, ne kadardır kullanıyorsun bu aracı?
2 yıldır.
2 yıldır. 2 yıldır kullandığın süreç içerisinde yol tutuşunda ya da rahatlığıyla alakalı herhangi bir sorun oldu mu abi?
Aracımız çok geniş olduğundan yol tutuşu mükemmeldir. Hiçbir sıkıntı yoktur. Yani kolay savurma yapmaz. Araç ağır bir araçtır. 2000 motor olduğu için.
Nasıl söyleyeyim? Denge kolları, viraj denge kolları çok güçlüdür. Yine ağırlığına dayalı olan bir şey.
Anladım abi. Bizim araştırmalarımıza göre zaten hani araç 1628 kilo. Hani normal bu segment boş aracı 1628 kilo ki bu segmentteki araçlara göre zaten hani ağır olan bir araç bu.
Aynen. Boş hali. Evet.
Bu araç ağır bir araç.
Evet.
Şimdi 523 aynen öyle 523 litre bagaj hacmi var.
Ona göre de dizaynı var. Doğrudur.
70 litre zaten hani yakıt deposu var.
Doğrudur. Yani bu içine yüklü halini düşünürsek 2000 kiloyu geçiyor. Yani 2 tonu geçiyor ağırlığı.
Aynen. 2 tona kadar yaklaşıyor sayın seyirciler. Ve hani biz şu ana kadar sürdüğümüz kadarıyla ben herhangi bir şekilde hani yol tutuşunda bir kötülük demeyeyim de hani yol tutuşunda bir olmamazlık görmedik. Peki diğer bir sorumuz. Araç tam dolu haldeyken abi 523 litre bagaj kapasitesini aldıktan sonra içinde 5 koltuk olduğu için 5 koltukta da hani her birinde de bir kişi olduğu süreç içerisinde yolda abi herhangi bir şekilde hızlanmanda sıkıntı oldu mu?
Evet. Kesinlikle yok. Çünkü neden? Tork gücü çok yüksek bir araç. 2000 motor var. 2000 motor artı turbo dizel.
Aynen öyle.
Yani bunların yanı sıra turbo da olduğu için bu arabada yani ne rampada ne düzde o sıkıntıları kesinlikle yaşamazsınız.
Doğru söylüyorsun zaten
Çünkü torku çok yüksek bir araç.
araç hani yaklaşık bir 3000 torku vardı galiba.
Aynen öyle.
Newton metro torku vardı. Ayrıca hani zaten 150 beygir gücünde olan bir araç. Yani hani yine diyeceğiz bunu ama hani kendi segmentindeki diğer araçlardan da hani tork gücü olarak aynı zamanda beygir gücü olarak zaten yüksek bir araç.
Evet.
Ne kadar ağır olursa olsun zaten hani bu gücüyle beraber ağırlığını da eşitliyor. Yani dengeliyor ve sizde yolda, yol tutuşunuzda, hızlanmanızda ve hani sizdeki konforda herhangi bir sıkıntı çıkarmıyor.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle tam aksine araç geniş oturaklı olduğu için ne kadar yük alırsa bir o kadar da yol tutuşu daha çok iyileşiyor, güzelleşiyor.
Değil mi? Değil mi? Şimdi diğer bir sorumuz Demir abi.
Evet.
Sen bu araçla ortalama olarak sıfırdan 100'e kaç saniyede çıkıyorsun?
Sıfırdan yüze öyle bir sürat denemem hiç olmadı. Ama tahminen 15 saniyeyi bulmaz diye düşünüyorum. Ama hiç öyle sürat denemem olmadı. Sürat tutkunu olmadığım için.
Anladım. Zaten hani
Ya daha çok kuralcıyım trafikte.
en iyisi, en iyisi. Burada da biraz hani trafiğe de dikkat çekmiş olalım biz bence de. Şey zaten araç bizim hani araştırmalarımıza göre zaten yaklaşık bir senin dediğin gibi 15 saniye zaten bulmuyor. Yaklaşık bir 11 saniye içerisinde araç sıfırdan 100'e zaten çıkmış oluyor.
Evet.
Araç sıfırdan 100'e çıkmış oluyor.
Ben tahminen konuştum. Bunu hiç denemedim yani. Ama Söylediğin gibi bak şu anda da zaten 80'e geçtik. Kaç saniye oldu ki daha?
Yani ki az önce de kırmızı ışıkta durduğumuz halde.
Evet. Şimdi bir kırmızıda geri durduk.
Evet. Şey diyeceğim peki abi. Şimdi sen bu araçta ibreyi şu an gördüğümüz kadarıyla 240 olarak yazmış bu adamlar.
Evet.
240 olarak yazılan bu ibrede sen ne kadar bir hıza ulaştın?
Ben bir kere otoyolda 220'yi gördüm. İki, ama ondan sonrasına yine hız tutkunu olmadığımın üstüne basa basa söyleyeyim. Zorlamadım daha fazlasını ama sonu 240. Ama ben 220'ye kadar gördüm.
Doğrudur. Ya hani zaten araç en başta da dediğimiz gibi bir makam aracı olarak geçiyor zaten. Hani makam aracından çok fazla biz bir hız bekleyemeyiz.
Evet. Evet, aynen.
Zaten bu araç hız için değil, daha çok konfor severler ve biraz da küçük de olsa hani hızlı olsun, en azından bir yere yetişmeye çalıştığımda yeterli olsun.
Değil, hayır, hızı da çok mükemmel. Hızı da çok mükemmel konfor olarak da.
Yani 220 diyoruz sonuçta, bu az bir hız değil.
Evet. Evet, aynen öyle. Şu yeryüzünde çünkü bizim en geniş otoyollarımızdaki hız kilometresi zaten 120.
Yani yani
120-130. Yani o kurallara göre baktığımızda 220 kilometre hız çok abartılmış bir hız yani. Hiç gerek yok.
kesinlikle öyle, kesinlikle.
Ama aracımız bu süratı yapıyor.
Ya insanlar koymuş sonuçta, yapmışlar bu aracı.
İçindeki aynen öyle.
Hani bunu deneyimlemek yerine kurallara uyarak zaten hani senin sonuçta trafikte insanın canı önemli. Hız ne kadar olursa olsun, istersen 70'le git ama canın sağ olsun, gerisi boş.
Aynen. Aynen öyle. Adamlar bunu yaparken bunları da düşünmüşler. Bu arabada 14 tane hava yastığı var.
Aynen öyle, hani burada, o tarafta, arkalarda.
Aynen şu güneşliklerde bile hava yastıkları var.
Aynen öyle.
Direksiyonda, göğüste, yanlarda 14 tane hava yastığı var. Yine konfora dayalı koltuk ısıtmalarını koymuşlar. Koltuklar ısıtmalıdır. Ya özellikle kış aylarında. Bir de koltuklar deri olduğunda kış aylarında daha soğuk oluyor. Koltuk ısıtmalar çok işe yarıyor.
Kesinlikle öyle. Ki sayın seyirciler, biz az önce hani programın başında size demiştik ya, soğuk ama güneşli Antalya gününden merhaba diye. Dışarısı hakikaten soğuk. Şu an karşımda dağları görüyorum, Torosları görüyorum. Toroslarda kar var ki Demir abimiz sağ olsun arabaya girdiğimiz gibi direkt kaloriferi açtı. Hani şu an şurası yaz ayından daha sıcak bir hale geldi. Hani montları bile çıkardık artık.
Montları da çıkardık.
Hani dışarıda donduk, içeri geldik, terledik. Ama hani aracın o yönden de gayet iyi. Hani şey yönünden diyorum. Isıtma yönünden, kalorifer yönünden. Hani dediğimiz gibi araç kendi segmentinin en üst seviyesinde olan ve hani hem fiyat hem tasarım hem konfor hem de hız bakımından, yani performans bakımından tüketiciler için gayet iyi bir araç.
Aynen öyle.
Peki hazır fiyattan da girmişken ve tüketiciler için iyi bir şey derken insanların kafasında direkt şu soru işareti oluşuyor Demir abi.
Evet.
Sen de tahmin edersin. Bu araba ne kadar yakıyor abi?
Bu araba emsallerine göre çok az yakıyor. Çok ekonomik. Nasıl ekonomik? 2000 motor bir araç düşündüğümüz zaman çok ekonomik. Şu anda şehir içerisinde yaklaşık 440 kuruş yakıyor.
Kilometrede mi?
Aynen, kilometrede 40 kuruş yakıyor. Şehirler arasına çıktığımızda bu 20 kuruşa kadar iniyor. O derece tasarruflu bir araç. Şimdi başka araçlarla kıyaslama yaptığımızda mesela Volkswagen olsun, şeyler olsun, 1.6 motorla 1600 motor gücüne sahip araçlar bile hep çevremizde var, duyuyoruz, görüyoruz. 60 kuruş, 80 kuruş yakan araçlar var. Onlarla kıyasladığımızda çok az yakıyor. Şunu söyleyeyim. Bu genişlikte, bu kasada, bu ağırlıktaki araba ancak bu kadar az yakar.
Değil mi? Hani zaten araç baya baya geniş, hani eskilerin bir deyimi vardır ya, geniş bir yerlerde yayla gibi diye.
Evet.
Hani araç şu an hakikaten yayla gibi.
Evet.
Önümüzde uzun bir yol var, dönemeçli bir yol var ama hani yağ gibi akan bir araba. Herhangi bir şekilde bize yolda sıkıntı çıkarmayan bir araba.
Evet. Evet, aynen öyle.
Ve yakıt tüketiminin az olması zaten bu başlı başına aracı tercih etmek için bir neden.
Kullanımı bir avantaj.
Hani düşünsenize bu aracın hani kilometrede 600 kuruş, hani 60 kuruş yaktığını, 20 kuruş nedir demekle geçmiyor. Çünkü siz bu aracı aldığınız zaman yaklaşık bir 5 yıl kullanırsınız zaten. Ve 5 yılda küçük bir matematikle zaten hani size gelebilecek maliyeti az çok tahmin edersiniz. Ki bu araç o yönden kendi segmentinde Demir abimizin dediği gibi bu genişlik, bu hız ve bu ağırlıkta tercih edilebilecek tasarruf yönünden en iyi araç.
Öyle olduğunu düşünüyorum.
Yani
Kullanım açısından da sürücünün ve yolcunun rahat edebilmesi için her şey düşünülmüş. Araba aynı zamanda hem otomatik hem tam otomatik hem triptonik vites. İstenildiği zaman triptonikte kullanıyorsun, istenildiğinde otomatikte kullanıyorsun. Otomatik, tam otomatikte aracımız 8 vites, triptonikte 4 vites. Başka aklıma gelen sayabileceğim.
vallahi Demir abi benim işimi benden çalıyor. Adam rol çalıyor. Çünkü bunları ben zaten sana soracaktım ama sen benden önce zaten benim sormak istediklerimi gayet güzel cevapladın Demir abi. Senin söylemek istediğin bir şey var mıdır seyircilerimize?
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Kullanılmak istenirse yani gayet uygun, ideal ve tam bir aile aracı. Sağlık olsun, güven olsun. Her şey dört dörtlük.
Ya kesinlikle 14 tane airbag diyorsun abi. Ki hani bu normal bir şekilde diğer araçlardan bile fazla. Ki bu da Hyundai'nin zaten güvenliğe ne kadar fazla önem verdiğini de zaten gözler önüne seriyor.
Evet.
O zaman biz Demir abimize teşekkür edelim.
Rica ederim.
Biz teşekkür edelim Demir abimize.
Biz teşekkür ederiz.
Abim çok teşekkür ediyorum ama bizi bir yerde indir, bizi bir yere bırak.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs> Bizi bir yere bırak.
<laughs> Aldığım yere kadar bırakırım sizi.
<laughs> Aynen, bizi aldığın yere kadar bırak abi. O zaman birazdan biz sizle tekrar görüşelim.
Demir abi. Abi çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Bize aracı kullandırdın, deneyimlendirdin. Çok teşekkürler.
Ne demek?
Son kez seyircilerimize söylemek istediğin bir şey var mı abi?
Hız kurallarına uyalım.
Uyalım abi. Sağ olasın. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sayın seyirciler, bugün sizlerle Hyundai Sonata'yı tanıttık. Demir abimizle beraber Hyundai Sonata'yı deneyimledik. Araç içinden görüntüler verdik, araç dışından görüntüler verdik. Ve bu aracın ne kadar konforlu, ne kadar tasarruflu bir araç olduğunu sizlerle paylaştık. Bizim önerimiz size Demir abinin de dediği gibi bu araçları kullanırken trafik kurallarına uyalım ve trafik kurallarına uyarken de diğer trafikçilere de, trafikçilerden ziyade diğer araç kullananlara da biraz saygılı olalım ve trafikte biraz daha kendi kendimize de olsa saygı gösterelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler deriz. Hayırlı sürüşler dileriz.